Evet arkadaşlar, şimdi bu açacağımız kovan da iki bin yirmi üç yılının güzel analarından biriydi. Ben sadece şu alttan baktım. Şimdi gerisini birlikte bakacağız. Yani bu kovanımız da güzel. Demin bu kovana bakmıştık, yanındakine. on yaptık bunu. Şimdi buna bakacağız. Aslında kötü kovan da yok zaten kovanlığımızda, çok şükür. Bakalım bu ne durumda. Evet, bunu, bunu on çıta yapmıştık. Bunu en son ayın on yedisinde vermişim. Bir çıta. Yani öyle gördüm. Bakacağım şimdi. Geçen hafta verdiğimiz fondan. Evet, arımız bunu da tüketmiş. Bunu yavru atımı için veriyoruz. Ve biraz da e, sıvı gıda beslemesi yapmıştım bu kovana. Şimdi bunu da alayım içinden. Evet, en son verdiğim çıtanın e, buraya tarihini atmışım on yedi diye. Zaten kovan güzel bir gelişim göstermiş. Şöyle bakalım. Eğer bunda da günlük attıysa ve genel olarak güzelse buradan bir çıta alacağım. dokuz kovanlık. Yani dokuz çıtalık bir kovana vereceğim bu çıtayı. Buraya gene on yapacağım. Size anlattığım gibi bütün kovanlığı on yapacağım. Kovanlıktaki bütün kovanlarımızı on çıta yapacağım. Ondan sonra kat atacağım. Şimdi merak ettim, buna bakacağım. Günlük var mı yok mu, ne durumda? Ona göre onu alıp buraya yeni bir ham gireceğim. Ham mum. Bu şekilde siz de yaparsanız kovanlarınızı yönetim kolay olur. Yani hepsini bir hizaya getirirseniz, hepsini on çıta yaparsanız. Çünkü önümüzde iki ay var. Hani önümüzde kısa bir zaman olsa bunu yapmak hiç mantıklı değil. Ama iki ay olduğu için bütün kovanları aynı hızda geliştirme ihtimalimiz çok yüksek. Biz de onu yapacağız. Evet. Dumanı az vererek, çünkü arımız dediğim gibi sakin. Az duman kullanacağız. Evet, şimdi bu çıtamızı alalım. Kovandaki arı yoğunluğuna da bakacağız birlikte.
Evet, bu ham verdiğimiz mumu arımız şişirmiş. Evet, günlükleri de atmış. Günlükleri de görüyorum. Kemer yapmış. Şöyle size de göstereyim. Anayı da hemen burada gördüm. Ana da bu çıtadaydı. Evet, ana arımız burada arkadaşlar. Şurada. Ana arımız burada. Çok güzel şişirme yapmış. Günlükleri atmış. Yoluna devam edecek. Şimdi bu çıtayı alacağım. Başka kovana vereceğim. Yalnız buradaki ana arımızı alacağız. Tekrardan çıta arasına salacağız. Anayı da şu kanatlarından tutup, şu anda benim tersimde kaldı ama kanatlarından tutup yavaşça araya salacağım. Evet, ana arım şu anda elimde. Arkadaşlar ana arı burada. Zarar vermeden kanatlarından tutup yavaşça salıyorum. Bu çıtamızın da şu anda üstünde kraliçe olmadığını bildiğimiz için güvenle diğer kovana verebiliriz. Ve diğer kovanı biraz daha ön aldıracağız. Hızlıca geliştireceğiz. Şimdi bunu hemen kenara bırakayım. Buraya bir ham mum gireceğim. Evet. Ham mumumuz burada. Bunu tekrar bu araya giriyoruz. Duvar çıtamızı biraz yaklaştıralım. Yer açalım. Buradan da çok az yaklaştıralım. Evet. Tarihi atalım. otuz üç. Şimdi bu çıtamızı burada dokuz çıtalık bir kovanımız var. Bunu size göstereceğim. Evet, burada dokuz çıtalık kovanımızın içine o demin aldığımızı bırakacağız. Şerbetlik var. Şerbetliği alıyoruz.
Buna az önce bakmıştım. dokuz olduğunu gördüm. Hemen bunu kaydıracağız. Nereye vereceğiz? Şu araya vereceğiz. Duvarla hemen yanındakinin arasına buraya koyacağız. Ve bunu da on yapacağız. Bu Kafkas cinsi arımız. Bu da güzel gelişme gösterecek. Evet, bunu bu şekilde bunu bu şekilde vereceğiz. Arasını silkelemiyorum. Çünkü arılar daha yeni dünyaya gelen bakıcı arılar bunlar. Bu arılar kovanda, yani yeni gireceği kovanda ee, bir sıkıntı yaratmayacaktır. Çünkü bunlar şu andaki günlük yumurtalara bakıcı olan arılarımız. Bir kargaşaya neden olmayacaktır. Direkt kabulleneceklerdir. O yüzden bunu bu şekilde vereceğim. Evet, bunu da bu araya verdik. Evet, bu biraz Kafkas diğer ırklar gibi değil. Az da olsa bir havalanma yaptı. Çünkü buna demin de bakmıştım. Bu ikinci açışım. Evet, bu kovanımızı da şu anda on çıta yaptık. Gördüğünüz gibi. on on yapa yapa gideceğiz. on on yanındaki de on. Böyle bakacağız. Evet. İnşallah güzel gelişmeleri göreceğiz birlikte.